Arkadaşlar bu benim ilk videom. Bugün sizlerle birlikte bir akşam rutin çekiyorum. Oraya öyle oraya çöpe atıyorduk. Şimdi ilk olarak ben Oreo'yu hazırlayacağım. Ne şekilde hazırlayacağım? Ben ona mamasını vereceğim. Hadi bakalım Oreo. Mamanı ye bakalım. Oraya tamam ye. Yemiyor. Oreo mama mama. Mamayı seversin. Aferin, suyundan diş. Doldururum ben sana sonra. Ben sana sonra doldururum tekrar. O zaman şimdi yatmaya hazırız. Ben de şu çayımı içerim. Burada otururken izlemek çok eğlenceli oluyor. Kitap da okuruz. Şu çayımı içeyim bir. Sen de takıl aşkım, tamam mı? Oraya. Şu içecekten bir koyacağım. Şu sağlıklı içecek bu. İçiyorum ben de bundan her gün. Oraya beklerken kitap okumak da çok güzel oluyor. Gel oraya. Bu arada ben gece okul çantamı hazırladım burada. Dün gece. Çünkü ya, yani yarın tatil ama yani ne olur ne olmaz. Ben çok unutkan bir insanım da unuturum diye. Ben şimdi birazcık kitap okuyacağım. Bir saat sonra. Bir saat geçti, ben hala kitap okuyorum ya, bırakayım. Kitabı da ben acıktım birazcık. Bir şeyler yiyeyim en iyisi. Yesem ki şeker yesem aslında şöyle şekerler ama yok ya şimdi. Yemeyeyim, boş ver. Sağlıklı beslenmem gerekiyor. Bu ne ya? Pastırma mı? Dolapta pastırma var. Çok güzel, sağlıklı ama yenmez. Hmm, acaba şöyle bir tatlı falan mı yapsak? Güzel olurdu. Bir çilek alalım. <laughs> Çok güzel bir tatlı yaptım. Tarifini de verdim. Yapabilirsiniz siz de. En iyisi ben şimdi bunu yiyeyim ve sonra biz bence yatalım. Ben yiyorum şu anda bunu. Oh, hepsini yedim. O zaman hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Ben artık yatayım. Bu arada ben bu bunsuz yatamıyorum yani, dalga geçmeyin. Uyuyamıyorum. Ben tablet oynayacağım. Tablet. Bu tablet değil aslında da oyun konsolu gibi daha çok ama bir şey olmaz. Bundan oynayayım birazcık. Heh, uy. Bul. Artık şu oyundan oynayayım ya, çok güzel. Neyse. Artık şimdi yatmaya geçelim. Görüşürüz. Çok yaptım, uyumadım. Görüşürüz.